Kıbrıs'ın Zeytin Dalı Barış Harekatı başlıyor şu anda.
Hyundai Accent bir nokta beş Injection. Evet.
Manyak bir video geliyor.
Evet. Basamıyoruz.
Buna bak. Görüyor musun? Bak. Ünal Turan'a da meydan okuyoruz burada.
Bu arabayı yakacağım. Sadece bir poşet. Mehmet Ali'den alın sulu benzin. <laughs> her, her şeye bir şey var, faydası vardır. Sulu benzin. Yakacağım amına koyayım bugün. Bu Renault'lardan çektiğim ne? Orada Emre'ye de söyledim. Lanet olsun abi.
Evet arkadaşlar, Derince üç Pedal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle illegal bir yarış geliyor. Akıllara zarar bir makinamızla ve rakiplerimiz Ferhat Demir ve Serkan Çil birazdan teşvik edecek. Makinamızın dinlenmesini bekliyoruz. Saat saat.
Evet arkadaşlar. Araç bu. Şimdi dinlenmedeyiz.
Evet. İlk rakibimizin biri geliyor.
Evet. Rakip geliyor. Hyundai Accent bir nokta beş Injection. Evet.
Neye geldik biz buraya?
İllegal bir yarışa.
Nasıl illegal bir yarış?
Kimsenin bilmediği bir yarış.
Bekliyoruz, gelecek şimdi rakibimiz.
Evet, şimdi şimdilik yollar boş ama rakip hemen gelebilir.
yirmi yedi Fero gelecek.
Evet, galiba da geliyor.
O değil.
O değil. O değilmiş.
Her şeyin bandını ayırdım ben. Şimdi sadece renkli bantlarla şey yapacağım. Belirleyeceğim neyin ne olduğunu.
Kaskalar.
Gidip Hasan Can'ın arabasında yerini bulamadım.
Evet. Üzümlerimiz de olmak üzere. Şu an dövüş yazısı da görüksün. Derince özel harekat. Üç pedal derincenin bir alt dalı.
Evet. Üçüncü rakibimiz de geliyor.
Gelsin bakalım.
yirmi yedi Fero.
Evet geliyor. Kırmızı bela. Açılın arkadaşlar, hemen şey olabilir.
Bu arada fazla üzerinde bekliyoruz yani hafta sonu.
Sizi sahalardan görmekten mutluluklar duyarım. Kask yok.
Bulamadım kasları.
Kasksız yarışacağım.
Bu arada bütün hayat şeylerini filan, ambulans filan var şurada arkadaş, siz görmüyorsunuz ama.
Siz bunu asla evinizde denemeyin.
<laughs> Otomatik olarak duruyor araç. <laughs> Hadi.
İlk kim çıkışı?
Sen oyna ben.
Hadi.
Oha!
Manyak bir video geliyor.
Arkadaşlar videomuz trafiğe kapalı bir anda çekiliyor.
Geç arkadan çık.
Evet görüyorsunuz kimse yok sanırım yollarda.
İnşallah beni almazsınız. Kalk. Gel gel.
Evet biraz söyleyeyim. Videomuz trafiğe kapalı bir alanda çekiliyor.
Gel gel gel. Gel.
Fero, araba gelirse karşıda. Yolda ben geçeyim öyle, tamam.
Evet şu an pompon kız. Tufan üzeri.
Nasıl başlatayım?
Ha?
<laughs> Tufan, Tufan donunu bırak. <laughs> Sütü bırak.
Evet. Bu taraf saymıyordu ama.
Almam.
Nasıl başlatayım? Böyle indirdim mi çıkın. Böyle indir, elimi indirdim mi çıkın ha. Bir.
Oğlum gel yakından çeksin oğlum.
Tufan, sen, Tufan ileri git sen, ileri git.
Oğlum ben ileri fazla gitmiyorum.
Öne çekelim hemen.
Hadi lan.
Evet. Başladı yarış. Hyundai Accent önde. Galiba da geçecek. Finish çizgisi <laughs> Emre Güneş. İnşallah çekebilir.
Emre'yi de almazsa.
Bir daha söyleyeyim. Videomuz trafiğe kapalı bir alana çekiliyor.
Gel. Bu sporu bırakıyorum ve artık traktör süreceğim. Vazgeçtim bu işten. Bu <laughs> Renault'lardan çektiğim nedir? Geçen gün ışıklarda gene yakalandık. <laughs> Gene yediler bizi. Bu Renault'lar hep yiyor bizi. Bu arabayı yakacağım bugün.
Serkan Çil, Serkan Çil hakkını verene göre galiba da Serkan Çil Draghi kazandı.
Yılan dansıyla. Bu sefer karakolda geçecek gibi gün. Bu arada Yunus Solak ve Fazlı Özer'i de unutmuyorum. Onların cezası da çekilecek orada makine.
Evet, Serkan Çil galiba aldı. Bu şeye göre. Yani Ferhat abi görükmüyor.
Ferhat abi de uçtu galiba. Gelmedi. Kaç.
E, ezilme tehlikesine karşı. Şu an malum kazanan arkadaş. Yani kazanabilir. Süper. Evet, kim kazandı?
Vazgeçtim, ben bu arabayı yakacağım. Yansın mı araba? Getir. Bir poşet benzin getirin. Çek burayı, kayda çek çek.
O mu geçti?
Bir poşet benzin getirin.
Yaklaş. Burada acılı şarkı koyacağım.
Bir, bir poşet benzin getirin. Bu arabayı yakacağım. Sadece bir poşet. Mehmet Ali'den alın sulu benzin. <laughs> her, her şeye bir şey var, faydası vardır. Sulu benzin. Yakacağım amına koyayım bugün. Bu Renault'lardan çektiğim ne? Orada Emre'ye de söyledim. Lanet olsun artık. Bu Renault'lardan uzak ol.
<laughs> Zafer işareti geldi.
Evet, galiba kazanan yanına gidiyoruz.
Ne oldu lan, şap mı koptu?
Ha? Şap mı bu? Ne yaptı?
Evet arkadaşlar, drag birincisi araba burada şu an. Bu tüm dragçılara meydan okuyor buradan. Ferhat abimiz.
Evet, isim yok. No name.
Evet, makinamız yirmi beş hat.
Peşin satan veresiye satan gibi oldu amına.
Hava filtresi olmazsa olmaz.
Felaket bir makina.
Arabayı da gösterelim. Biraz
Arabayı da çek, oradan da gel. Yarış birincisilerine.
biraz kuş boku var ama olduğu kadar. Bagaj açılıyor mu? Bagaj da açılıyor.
Çek çek. Oğlum gel.
Dur dur. Ünal Turan'a da meydan okuyorum, gel.
Oku bakayım bir tane.
Bak bak bak. Ünal Turan'a bak. Görüyor musun? Bak. Ünal Turan'a da meydan okuyoruz buradan.
Tufan gel.
Ve
Yarışı geçsen yarışı kaybeder.
yarış birincisi ve yarışı kaybeden, kazanan ve kaybeden.
Peşi satan peşini veresini veren gibi oldu bu iş.
Bu işte en karlı çıkan burada.
Fazlıyı bekliyoruz.
Eee, Fazlı Özer'le Fazlı Özer'le Yunus Sola ekmek edecek araba da burada.
Sahada Fazlı'yı bekliyoruz. Fazlı Yırtacağız.
Paramparça.
Evet arkadaşlar, ikinci durağımız geliyor. Ünlü Renault T X'le az önceki durak birincisi N on dokuz.
Gel al döne.
Evet, hazırlanıyorlar duraklar, durak yarışçıları.
İyi olan kazanacak, bekleyin. Kıbrıs'ın Zeytin Dalı Barış Harekatı başlıyor şu anda.
Tufan çok yerine başladı. Evet, durak bitti. Kazanan yine kırmızı arabasıyla N on dokuz.
Arkadaşlar ikinci kameramanımız da halen daha burada. Niye bekliyor anlayamadık. Emre meydana gel, meydana hadi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Part iki Fazlı Özer'le gelecek. Fazlı Özer'in hiçbir şansı yok karşımda. Videolarda göreceksiniz kaç at o. yirmi beş at arabaya nasıl kalktığımı gördünüz. <laughs> Ve yeğenim de asker burada bak. Askerliğini de bitirecek. Binbaşı asker dedim de.
Seneye yarbay oluyorum.
Ve on bin lira maaş alıyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Boom.